Şikayet ediyorum. Evet, vatandaşımıza şikayet ediyorum. Ama şunu da söylüyorum. Siz bunları vermeseniz de etmeseniz de bir şekilde biz bu milletin parasıyla bütçemizin oluştuğunun farkında olan bir kurum olarak bu bütçeyi bereketli hale getirip israftan uzak tutup, kötü kullanımdan uzak tutup bu işe kaynak ayırıp bu işi yaparız, bitiririz ve milletimizin hizmetini açarız kardeşim. Bize engel mengel olamazsınız. Bu kadar net. Onu ifade edeyim. İsrafı engellediğimiz ve bu kararlı duruşumuzdan dolayı bu millet bize yetkiyi verdi. Ve vermeye devam edeceğinden de hiçbir kuşkum yok. Sevgili hemşerilerim, bir başka konuya bugün değinmek istemiyordum ama değineceğim. O da e, aslında e, İstanbul'un kentsel dönüşüm diye tariflediğimiz ki e, il başkanımızın Bahçeli Evler'de çok sıkı takip ettiği bir mevzu olduğunu biliyorum.
Buradayken.
Burada bütün ilçe başkanlarımızın kendi sahalarında bu konuyla ilgili ne kadar özenli olduklarını, dönem dönem bizlerle bu konuyu masaya taşıdıklarını ve çaba gösterdiklerini, aynı şekilde özellikle Avcılar ve Küçükçekmece'de de dönüşümle ilgili güçlü adımlar atma konusunda gayretli olduklarını ve güzel işler başardıklarını biliyorum. Şimdi geçen hafta Cumhurbaşkanlığı bir kararname yayınladı. Bu kararnamede şöyle diyor: Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Başkanlığı, yani TOKİ gibi bir şey. Şimdi ben buradan kıymetli Şehircilik Bakanımıza bu konuda seslenmek istiyorum. Saygıdeğer Bakanım, sizinle oturduk konuştuk. Müşterek çalışmayla, işbirliğimizle birçok hususun ilerlemesi ve yönetilmesi hususunda işbirliği yapmamız konusunda hazır olduğumuzu, her konuda her türlü fedakarlığı yapmaya kararlı olduğumuzu, deprem meselesini siyaset üstü bir yere koyduğumuzu, lütfen İstanbul Büyükşehir Belediyesi kurumu da bu milletin, bakanlık da bu milletin, diğer kurumlar da bu milletin, birlikte kararlar alarak işlerimizi kolaylaştıralım ve hızlandıralım. Ve ben, ben bu sözü ettim, bu lafı ettim. Sonra da kendileri de birkaç kez bu mealde e, paylaşımları oldu.
Özellikle dedim ki İstanbul'un gerekiyorsa bir kanuna bile ihtiyacı var. Yani bu konuda özel bir düzenlemeye, bir sürecin hızlanması noktasında bir kararlılığa ihtiyacı var. İstanbul'u özel bir yere koyun. Ama nasıl özel bir yere koyun? İstanbul'un bir deprem konseyi gibi, deprem kurulu gibi bir mekanizmanın olması, bazı kararların hızlı alınması, meselelerin siyaset üstüne taşınması. Çünkü bazen bazı noktalarda bazı binaların dönüşümü on yıl, on beş yılı alıyor. Ben bunları yaşadım. Siyasetin nasıl engellediğini de yaşadım. Şehre bir bütün bakarak, bütün mevzularını bütün kurumlarıyla aynı masada ele, elma, ele alma kabiliyetini de öne koyarak bir düzen oluşturmalıyız diye bir açıklama, bir açılım yaptım ve kendisine bunu sundum. Sonra sağ olsun birkaç kez bizim arkadaşlarımızı, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız, daire başkanlarımız, belli iştiraklerimizin genel müdürlerinin katıldığı toplantılar oldu. Ve bu toplantılarda arkadaşlarım önerilerini sundular. Birçok önerimiz var. Bu az önce söylediğim o büyük çatının altında birkaçı böyle cımbızla çekilerek yürürlüğe konuldu. Bir de önümüze pat diye böyle bir başkanlık konuldu. Bizim İstanbul'a dair sunduğumuz şey, İstanbul'da bakanlığın içinde olduğu, Büyükşehir Belediyesi'nin içinde olduğu, ilçe belediye başkanlarının içinde olduğu, aynı zamanda bu şehrin bir kısım meslek odaları, sivil toplum kuruluşları içinde olduğu, karar alma mekanizması öncesi özellikle belli bir istişare gücünün, ortak akıl gücünün yüksek tutulduğu ama aynı zamanda işleyişinin de sağlıklı bir düzene konulduğu bir mekanizma önerisiydi bu. Bütün bunlar yok, bir tane başkanlık. Böyle bir başkanlık kurulacak. Sizin söylediklerinizden şunları aldık, bunları aldık, bu da yok. Bakın bu eğer iş yapma biçiminiz ise saygıdeğer bakan ve bu şekilde yürütülecekse siz bizi sadece dinlediniz. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Vatandaşlarımıza bir misalle bunu örnekleyeceğim. Hatırlarsanız birkaç sene önce bir müsilaj problemiyle karşı karşıya kaldık. <clears throat> Ve Marmara Denizi'nde beklemediğimiz bir müsilaj sorununu nasıl bertaraf ederiz? Nasıl çözeriz? Kısa, orta, uzun vadeli çözümler şeklinde konuşmalar oldu. Birkaç kez geniş toplantılar yaptık o dönemin Şehircilik Bakanı'yla.
Orada da birçok önerimizi, İstanbul'a dair bütçelendirdiğimiz işlerin kurumlar aracılığıyla bize destek olunması ki örnek vereceğim. Mesela bizim acilen çok büyüyen Başakşehir bölgesi ve İkitelli üstü bölgesinde bir arıtma tesisi ihtiyacımız var. Milyonlarca metrekare bir AK Partili belediyeye alan veriliyor, imar hakkı veriliyor burada Büyükşehir Belediyesi dururken. Biz oradan bir arıtma tesisi için hala bir saha tahsisi bile alamadık. Bakın orada acilen bir arıtma işine başlamamız lazım bizim. Hala yazılarımıza bile cevap verilmiyor. Savunma Bakanlığı'na yazıyoruz, askeri alanlarla ilgili başka bakanlıklara yazıyoruz, çevre şehircilik falan. Bunu bir kenara koyuyorum. İki, dediler ki bizim acilen biz bir özel çevre koruma genelgesi çıkartalım, Marmara'yı koruyucu bir takım maddeler, bir takım prensip kararları alalım. Güzel. Çalıştık hatta. Ben toplantılara katıldım. Çalıştık. Bunlar yazıldı yukarıdan aşağı vesaire. Hiç unutmuyorum, Marmara Belediyeler Birliği Başkanı, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı kalktı. Dedi ki, ya Sayın Bakanım dedi, bakın bu özel çevre koruma deyince ben korkuyorum dedi. Böyle bir şeye çalıştığımız zaman bu sefer bu iş belediyelerimizin birçok hakkına, hukukuna tecavüz eder hale geliyor. Elimizden imar yetkisinin bile alındığı sorunlar yaşadık geçmişte dedi. Aman bunu düzenlerken dikkat edelim dedi. Ben demedim bakın, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı. Teşekkür ederim uyarısını da. Sonra aradan bir süre geçti, pat diye bir özel çevre koruma ile ilgili yine bir Cumhurbaşkanlığı genelgesi yayınlandı. Özel Ö Ç K denen bu şey genelge yayınlandı. Beni daire başkanımız aradı. İmar daire başkanımız dedi, başkanım bu çok tehlikeli bir şey. Yayınlanan bu genelge Boğaz kıyıları dahil. Yani Boğaz'da kıyıda mesela beton kıracağız, oranın düzeltilmesini yapacağız. Onun bile yetkisini bizden alıyor, merkeze bağlıyor. Veya Marmara kıyısındaki sahille ilgili bir takım düzenlemelerde. Daha vahimi ne biliyor musunuz? Yani müsilajla ne alakası var değil mi? Adaların bütün imar yetkisini elimizden alıyor. Aradım ben Sayın Bakanı. Büyükşehir Belediye Başkanı o dönem dedim Sayın Bakan biz böyle konuşmadık. Bak sizi Büyükşehir Belediye Başkanı da uyardı. Yok ya öyle olmaması lazım dedi. Sonra döndü, baktı, tekrar döndü. Demek ki o da içerik olarak sonradan ya o öyle ama durumu idare ederiz, biz işi çözeriz falan. Ya kardeşim yani birileri, bakın birileri İstanbul mevzu olunca İstanbul'un hakkına, hukukuna sanki burası Patagonya'da bir belediyeymiş gibi davranarak tecavüz etmeye gayret ediyor.
Ben buradan Şehircilik Bakanlığımızı uyarıyorum. Biz samimiyetle depremle mücadele konusunda sizin yanınızdayız. O koltuktayız. İsteseniz de istemeseniz. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'yiz. Sizi merkezi idarenin, hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın atadığı bir makamınız var. Biz de on altı milyon İstanbul'un seçtiği bir makamdayız. İstanbul'un hakkını, hukukunu koruyarak, bu tür sorunlarını çözerek görevimizi yapmakla yükümlüyüz. İsteseniz de istemeseniz de o yanınızdaki koltukta bizim yerimiz var. Onu bize anayasa veriyor. O bakımdan bu tür iş ve uygulamaları yaparken lütfen bizimle diyaloğunuzu koparmayın. Bakın depremden bahsediyoruz. Çok önemli bir meseleden bahsediyoruz. Bunu da bu vesileyle kamuoyunun bilgisine <clears throat> hem sunuyorum hem de deprem meselesindeki samimiyetimizin en güçlü seviyede değerlendirilmesini ve bunu Sayın Şehircilik Bakanı'nın bir fırsata dönüştürmesini, gelin hep birlikte güçlü kararlar alalım ve İstanbul'un önündeki engelleri kaldıralım.